Real Madrid kendi sahasında Atletico Madrid'i ağırladı ve 1-1'lik sonuç çıktı ortaya. Çanlar Carlo Ancelotti için çalmaya devam ediyor. Ben zor günler Carlo'nun kendisini beklediğini söylemiştim. Çünkü oyun olarak hiçbir şey ortaya koyamayan ve artık kredisini yavaş yavaş Madrid'de tüketmeye başlayan Ancelotti bugün bir kez daha kendi taraftarı kendisini yerden yere vurmaya başladı. Çünkü nasıl vurmasın, kendi sahasında bu kadar çok kapanan Atletico Madrid'e karşı bir varlık gösteremediler. Evet, dönem dönem parladıkları birkaç atak oldu. Bireysel anlamda zorladılar Atletico Madrid'i ama Atletico Madrid'in kaçırdığı pozisyonları göz önünde bulundurursak daha farklı şeyler olabilirdi maçta ki Simeone bugün buraya bir puan almaya gelmiş. Bu çok belliydi. En azından yenilmemek üzere oynadı Simeone. Biraz daha cesaretli oynasa ve Madrid'in üzerine gidebilseydi sonuç çok daha farklı olabilirdi. Ancelotti Espanyol karşısında puan kaybetti. Bugün burada da kaybedilen bir puan var. Her ne kadar kayıp gibi gözükmese de çok fazla Real Madrid seyircisi bundan memnun değil. Bugün Arda'nın oynamasını beklemiyorduk. O da zaten oynatmayı hiç düşünmüyor. İlk oyuncu değişikliğini 80. dakikada yaptı. Bugün benim ilk defa çok beğendim. Ceballos 80. dakikada maçın en iyisini çıkardı. Saçma sapan bir değişiklik. Sağ bek Lucas Vazquez'i çıkartıp Valverde'yi oraya aldı. Modric ve Camavinga'yı orta sahaya koydu. Aslında o dakikalarda Real Madrid'in ihtiyacı artık son 10 dakika Arda ya da Brahim gibi ya da Endrick gibi yaratıcı oyunculara ihtiyaç vardı ama o gitti orta sahada değişiklik yaptı. Gerçekten ne yaptığını bence artık kendini de bilmiyor. Sürekli olarak doğaçlama oyun oynamasından rahatsız Real Madrid'ler. Şu an sosyal medya Ancelotti'yi çok fazla eleştiriyor. Evet, en iyi oyuncular bizde hücum hattında ama onların doğaçlama oynaması ve bencilce oynaması, bir B planının C planının olmaması Real Madrid taraftarını çok kızdırmış durumda. Yine ufaktan da olsa Arda ve Endrick neden son 10 dakikada olsa oyunda değillerdi. Özellikle Bellingham'ın çok yorulduğunu ifade ediyor Real Madrid'liler. Yaratıcılık anlamında Arda'ya ve Endrick'e ihtiyaç varken neden onları sahaya sürmüyorsun ve çoğu zaman onları görmüyorsun şeklinde eleştiriler vardı. Tabii ki geçen maç Arda için çok kötüydü. Bunu hep söyledik zaten ama yani şu maçta bir 10 dakikayı Arda Güler hak ediyordu. Evet, bir önceki maç hiçbir şey yapmamış olabilir ama daha önce yaptıkları var bu çocuğun. Kreatif anlamda, yaratıcılık anlamında belki de orada bir kilit pasla oyunu çözecek. Belki de çok iyi bir korner kullanacak ki kornerlerde etkili kullandığı zamanlar oldu çok Real Madrid'de.
Bunları yapabilir. Dediğim gibi çalım atıp şut atabilir, ayak içi bir plase. Çünkü yaratıcılık anlamında oyunun zorlandığı anlarda Real Madrid hep aynı şeyi yapmaya çalışınca Atletico Madrid defansı için çok rahat oldu bu önlem almak bunlara. Sürekli içe kat eden, çalım atıp çizgiye inmeye çalışan oyuncular var. Ama ortayı hiç düşünmediler paslaşarak delmeyi ya da oyunun ters tarafa çevirip oradan kanatlara inmeyi, Atletico Madrid defansını bu şekilde zorlamayı hiç denemediler. Çünkü dediğim gibi takım oyunu yok, pas oyunu yok. Zaten kanatlarda da yetersiz iki oyuncuları var. Lucas Vazquez ve Fran Garcia. Onları da kullanamadılar. Aslında iyi bir oyun kurucu ve yönlendirici bir futbolcuyla pekala kanatları da kullanabilirdi Real Madrid ama işte Ancelotti'nin bu planı yok ve bu planın olmamasına Real Madrid'ler inanılmaz kızmış durumda. Ve bir an önce gitmesi gerektiğine inananların ve söyleyenlerin sayısı her geçen gün daha fazla artıyor Ancelotti hakkında. Tabii ki biz her zaman bekliyoruz Ancelotti gitsin ve bir an önce Arda'mızın önü açılsın, en azından hak ettiği adilce dakikaları alabilsin diye. Ben salı günü Manchester City deplasmanı var Real Madrid'in. Gerçekten çok zor geçecek çünkü Real Madrid bu maçta kontratak arayacak, geçiş hücum arayacak. Ama genelde City bunlara izin vermeyen bir takım ve bunalttıkça bunaltan bir takım. Pas oyununda çok iyi oynayıp oyunun yönünü de pas oyunuyla çok hızlı değiştiren bir takım olduğu için ve Real Madrid kanatları da zayıf olduğundan dolayı çok zorluk yaşayacak diye düşünüyorum. Tchouaméni ve Asensio gibi iki tane, biri acemi stoper, biri stoper olmayan orta saha olduğu için çok fazla zorlanacaklarını düşünüyorum. Dolayısıyla City ikinci tur maçı için çok rahat bir skor elde ederse kimse şaşırmasın bence. Bu dönemde biraz düşüşte olsa da, istikrarsız sonuçlar almış olsa da City'nin kadrosu ve Guardiola'nın oyun planı çok doğru bir oyun planı. Dolayısıyla Madrid karşısında farklı bir galibiyet alabilirler. Ben hiç şaşırmam açık. Ancelotti ile ilgili en büyük eleştirilerden bir tanesi oyuna çok geç müdahale ediyor olması. Elinizde Bellingham, Rodrigo, Vinicius ve Mbappe gibi dünya yıldızları olabilir. Ama bunların da yorulduğu ve oyundan düştüğü anlar var. İşte bu anlarda neden Arda ve Endrick'i kullanmıyorsunuz? Ya da işte Brahim Diaz'ı kullanmıyorsunuz? Bunları neden daha fazla süre vermiyorsunuz gibi en çok eleştiriler hafta içi de yapıldı. Bu akşam da çok yapıldı. Dolayısıyla Ancelotti'nin bu forvet hattındaki dörtlü çeteye pek söz geçiremediğini yapılan yorumlardan ve analizlerden ben de anlıyorum. Zaten görüntü de bu şekilde.
Kesinlikle ne kadar sahanın içerisinde kondisyon olarak oyundan kopsalar bile, oyunda çok kötü dakikalar geçirseler bile özellikle 70. dakikalardan sonra kesinlikle onları değiştirmiyor. En zayıf olan halka Rodrigo'yu oyundan alıyor. Bugün yine Rodrigo'yu aldı. Aslında oyundan çıkması gereken oyuncu Bellingham ya da Mbappe'ydi. Kesinlikle ikisinden birisi de daha önce çıkmalıydı. Çünkü bir şey üretemediler. Üretemedikçe saçmalamaya başladılar ve oyunun içinde kayboldular. Dolayısıyla Real Madrid son 20 dakika Atletico Madrid kalesinde çok bir varlık gösteremedi. Üstelik kendi sahası ve seyircisinin önünde oynamasına rağmen sen oyuncuların elinde esir olmuş durumdasın şeklinde son derece haklı eleştiriler var ki ben de bunlara katılıyorum. Gerçekten bu takımı doğaçlama oynamasının en büyük sebeplerinden birisi de Ancelotti'nin oyuncular üzerinde artık söz geçiremiyor olması gibi görünüyor.